Taos Pueblo'nun derinliklerinde yüzyıllardır süren bir gizem uyanıyor. Genç antropolog Elara, Pueblo'daki açıklanamayan ölümleri araştırmakla görevlendirildi. Yerel halk, kadim bir lanetin uyandığına inanıyor, toprak huzurunu yitirmişti. Elara, yaşlı Amos'tan Pueblo'nun tarihini ve toprağın kutsallığını öğrendi. İlk kurban yasak bölgeye giren bir turisti, ardından bir inşaat işçisiydi. Aman Mateo'nun gizemli ölümü, Elara'yı daha da derine çekti, bir ipucu vardı. Ölümlerin toprağa saygısızlık edenlerle bağlantılı olduğu ortaya çıktı, bir örüntü. Mateo'nun günlüğünde toprağın lanetlendiği yazıyordu. Bir zamanlar güçlü bir şaman, bir internet fenomeni, Pueblo'nun inançlarını alay konusu etti, o da öldü. Elara, lanetin gerçek olduğuna ikna oldu, ancak nasıl durdurulacağını bilmiyordu. Ritüellerle toprağa saygı duyarak ataların ruhlarını yatıştırmaya çalıştı. Lanet uyudu. Ancak Elara'nın rüyası uyanışın bir gün olabileceğini fısıldadı.